Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi Kova burçlarına bakacağız. Öncelikle kova burçları ile ilgili fincan falımızda neler var neler yok onları izleyeceğiz. Onları anlatacağım. Onun arkasından kısa bir astrolojik bilgiler vereceğim. Ee, arkasından dileğimizi tutacağız. Bakalım neler var neler yok. Evet sevgili kova burçları, tarih olaraktan e, on bir Ekim ile yirmi bir Ekim tarihleri arasında kova burçları neler bekliyor? Güneş burcu kova, yükselen burcu kova, ay burcu kova olanlara gelsin bu. Niyetimizi öyle alalım. Evet, niyet ettik. Güneş burcu, yükselen burcu, ay burcu kova olanlar arkadaşlar. Bakalım fincan falımızda kovalar için neler var? Şu anda kovalar bir belirsizlik ve kararsızlık içinde olduğunu görüyorum kovaların. Bir karar veremiyorlar. Bir kişiyle ilgili bir kararsızlıkları var. Bu kararsızlıkları bir beş altı gün daha devam edecek. Fakat sonunda kısa bir yolculuk yaptıktan sonra bu kararları netleşecek bunların. Fakat yolculuktan önce de arkadaşlar bir haber alıyorsunuz. Bir haberiniz var. Bir e, haber çıkmış. Onun arkasından bir yola gideceksiniz. Yoldan sonra da e, kararınız netleşiyor. İkilemli olduğunuz konuyu netleştiriyorsunuz. Tek bir konu üzerine karar veriyorsunuz. Aslında kafanızda, planlarınızda birçok yollar var, yolculuklar yapmak var, gezmek istiyorsunuz. Ruhunuz böyle çok fazla gezerekten özgürleşmek istediği bir zaman süreci içindesiniz. Kalbiniz, içiniz çok sıkılmış, fincanın dibini görüyorsunuz. Böyle o kadar darlanmışsınız, o kadar sıkılmışsınız ki özellikle iki tane konu sizi çok sıkmış, nasıl yapsam, nasıl etsem dediğiniz, kararsız kaldığınız konuların içinde geziyorsunuz ama şunu söyleyeceğim size. E, bu konunun etrafı, özellikle şu iki konunun etrafı o kadar böyle sıkıntıyla sarılı ki siz bunu e, çözmeniz için biraz zamana ihtiyacınız var. Siz kendi başınıza, tek başınıza bu konuyu çözemeyeceksiniz sevgili kovalar. Bence birazcık zamanı bırakın, kendinizi strese sokmayın, sıkmayın. Çünkü çok fazla stres yaptığınız için vücudunuzda, bedeninizde, kaslarınızla ilgili sorunlar yaşayan olabilir. Özellikle kovalar. Bazı kovalar bu sorunu yaşıyor olabilir arkadaşlar. Arkasından arkadaşlar bu sıkıntılı sürecin neyse siz bu konuları çözebilmeniz için tek değil dört kişi bir araya geleceksiniz. Ee, bu özellikle iki kişinin ayrı ayrı fikirleri, düşünceleriyle siz bu sorunu çözeceksiniz. Ama bu dört kişinin arasında aranızdan bir tanesi çok hareketli, hep böyle farklı farksız haberler sağa sola yayıyor, bilginiz olsun. Evet sevgili kovalar, kovalar özgürlüklerine düşkündür. Bunu da söyledik. Biraz gezmek size iyi gelecek. Evet, kafanızda, ruhunuz oturduğunuz yerden geziyor olabilirsiniz ama bence eyleme geçseniz çok da güzel olacak sevgili kovalar.
Ee, bir arkadaşınızla ilgili e, böyle balık etli, orta boylu, bir altmış beş, bir altmış beş, bir yetmiş boylarında bir arkadaşınızla ilgili bir haber alacaksınız. Çok uzun zamandan beri görmediğiniz bir arkadaşınız olabilir. Sizi mutlu edecek bu görüşme. Çok e, mutlu olacaksınız. Kendi enerjinizle mutlu olacaksınız. Siz de çok güzel mutlu olduğunuz bir süreçten geçeceksiniz. Bu kişiyi tanıdığınızda, gördüğünüzde, buluştuğunuzda. Şimdi onun haricinde arkadaşlar kafanızın, zihninizin çok yorgun olduğunu görüyorum. Zihniniz o kadar dolu ki zihninizi berraklaştırmanız gerekiyor. Zihninizi berraklaştıramadığınız sürece doğru kararlar alamazsınız. Bunu da söylemek istiyorum size. Bu sıkıntı sizin her tarafınızı sarmış. Nasıl yapsam, nasıl etsem, nasıl çıksam bu işin içinden diyerekten bir sürü düşünceleriniz var. Evet, kovalar, kafanız çok karışık. Kafanızı dinlendirmenize ihtiyacınız var diyorum size bu arada. E, tabağa baktığımızda güzel, şu anki tabağın şu görüntüsüne baktığımızda e, gözyaşları var, ağlamalar var ama biraz arka tarafta kalmış, arka planda kalmış gözüküyorlar. E, dışarıdan gelecek bir para var ama bu para belli belirsiz çıkmış, gelebilir de gelmeyebilir de. Burada bir net olmayan bir şeyler de var. E, özellikle zihninizi, etrafınızdaki insanlar sizin zihninizi çok karıştırıyorlar, çok bulandırıyorlar. Bilginiz olsun sevgili kovalar. Şimdi astrolojik olarak baktığımız zaman da arkadaşlar aynı dediğim gibi şu anda zihniniz gerçekten çok yoğun, çok dolu. Zihniniz, e, siz sonuç odaklı çalışmayı çok seviyorsunuz. Yani çözüm odaklı olmayı seviyorsunuz. Fakat e, geçmişten gelen konuları gündeme çıkardıkça siz bazı şeylerin daha doğru, daha akılcı ilerleyeceğini düşünüyorsunuz. E, atalarınızla ilgili, anne ve babanızla ilgili sorunları çözebileceğinizi düşünüyorsunuz. Ve olumlu açılarınız var bununla ilgili olarak da. E, biraz sınırlar ve kurallar çerçevesinde ilerlemek istiyorsunuz ama e, işte bazı yerlerde yapamadığınız noktalar var. Kendinizi çok bu kurallar, kanunlar yüzünden sıkıştırılmış, sıkışmış hissediyor olabilirsiniz. Bir yerlerde ben sıkıştırıldım, kıstırıldım dediğiniz noktalar olabilir. Hamleler yapamıyor olabilirsiniz. Engellerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. E, parayla ilgili özellikle arkadaşlar liderlik pozisyondasınız. Yani ben para konusunda benim, ben diyorsunuz. E, gelecekle ilgili planlarınızda da ben yapacağım, ben başarılı olacağım, ben bu noktadayım dediğiniz noktalarınız var. Evet, bu konuyla ilgili etrafınızda size e, biraz karşı çıkan insanlar olabilir. Ama bunlara takılmayın. Özellikle liderliğiniz konusunda sizi bastırmak isteyip para konusunda sizi ön plana çıktığınız zaman lider olmanızı istemeyen kişiler olabilir. Ortaklarınızdan olabilir, aile içinden kişiler olabilir. Bunlara lütfen dikkat edin. Özellikle iş ortaklıklarına dikkat etmeniz gerekiyor sevgili kovalar.
Ee, yakın akrabalarınız, arkadaşlarınızla ilgili olaraktan sürpriz haberler alabilirsiniz. Parayla ilgili olarak özellikle. E, aile içiyle ilgili konuşmalarda, görüşmelerde şans noktası sizden yana. Ee, biraz bolluk ve bereketle ilgili duran bir noktaya gelebilirsiniz. Geçmişten gelen tamamlamanız gereken bir konuyu tekrar gün yüzüne çıkarabilirsiniz. Gelebilir bu, özellikle aileyle ilgili bir konu bu. Yani sanki bu işi ben çözeceğim, evet ben bunu yapmalıyım dediğiniz bir sürece girebilirsiniz arkadaşlar. E, iş hayatınızla ilgili olaraktan e, böyle ben biraz sosyal olmasam, dışarılara çıkmasam, ev konforunda, ev, ev konforunda çalışsam, evimin içinde bazı şeyleri yönetsem, evimin içinde harekete geçsem dediğiniz bir süreç, düş, duygu ve düşünceleri yaşıyor olabilirsiniz. Sanki bu konuda da sizi böyle müşterileriniz ya da arkadaşlarınız yaptığınız iş neyse e, hadi ya olmaz bu şekilde yapamazsınız dediğiniz noktalarla da karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. E, ama şunu söyleyeceğim size. E, şu anda e, para enerjisi sizinle. Onu da söyleyeyim. E, bir de yapacağınız işle ilgili ya da yaptığınız iş konumla ilgili ne varsa kafanızda böyle inançlarınızda olabilir, düşüncelerinizde, maneviyatınızla, uluslararası, şehirler arası kararlar alma durumunuz da çok yüksek sevgili kovalar. Evet arkadaşlar, e, siz toplum tarafından e, farklı algıyla bakılan başarılı bir insan olarak bakılıyorsunuz. Dış toplum sizi öyle görüyor iş hayatıyla ilgili olaraktan. Ama siz kendinizi özellikle hayal dünyanızda yapmak istedikleriniz, şu anda kararlaştırmak istediklerinizle ilgili kısıtladığınız durumlar var. Evet, kararsız kaldığınız durumlar var. E, ve bu kararsızlık enerjisi sizin zihninizi şu anda çok yoruyor. Diyelim ki her şeyin sizin adınıza güzel olmasına niyet ediyorum şu anda arkadaşlar. Evet. Astrolojik olarak da bunlara baktık. Kovalarla ilgili olaraktan. Evet, şimdi de arkadaşlar burada tabağınızdaki fincanınıza bir bakalım. Dediğim gibi tekrardan biraz önce de bakmıştık. Evet, güzel, ferah aydınlığınız var. Çok güzel bir aydınlık enerjisi çıkmış burada. Etrafınızdaki insanlar sizin zihninizi karıştırıyor, kafanızı yoruyor. Ama ne kadar kafanızı yorsalar da sizin içinizdeki aydınlığınızı karartamayacaklar. Sizin önünüz açık, gönlünüz ferah bir şekilde hayat yolculuğuna devam edebilirsiniz. Biraz şöyle söyleyeyim size sevgili kovalar. Etrafınızda sizi olumsuzluğa iten, olumsuz enerji yükleyen ya da kafanızı karıştıran insanlardan biraz uzaklaşmış olsanız sizin için çok daha iyi olacak diye düşünüyorum. Çünkü sizin beyin, zihin bulanıklığınız biraz da bunlardan kaynaklanıyor. Evet, şu anda kovaların niyetine niyet ediyorum. Bu videoyu seyreden tüm kova burçlarına, yükselen burç kova, ay burcu kova olanlara gelsin. Niyet tutuyorum sizler için. Şu anda videoyu dinleyen, niyetlerini, dileklerini dileyen tüm kovalarının niyetlerinin, dileklerinin gerçekleşmesine niyet ediyorum. Onlar için dilek tutuyorum. Hadi bakalım dileğiniz ne olacak?
Evet sevgili kovalar, gördüğünüz gibi başlangıç çok hızlı gitti, durdu. E, bir kararsızlık, bakın gördüğünüz gibi burada da ben bu kararsızlık enerjisini görüyorum. Şu kararsızlık enerjisini bırakmanız gerekiyor. Burada bırakıp net tek nokta neyse neyin üzerine gitmeniz gerekiyorsa onun üzerine gittiğiniz zaman bu dileğiniz gerçekleşir ve bunun içinde biraz sizin zamana ihtiyacınız varmış gibi gözüküyor sevgili kovalar. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, dileklerinizin kolaylıkla olmasına niyet ediyorum. Kovaların şu anda gördüğümüz kadar zihinleri çok karışık, kararsız oldukları bir zihinden geçiyorlar. Ee, kararsızlık çok fazla gözüküyor sevgili kovaların. Ee, bunu kolaylıkla atlatmalarına, zihinlerinin berraklaşmasına niyet edelim. Evet arkadaşlar, kanalıma yorum yapabilirsiniz, like atabilirsiniz. Söylediğim, anlattığım her şeyin olumlu olanları, olumlu olanları aldım, sevgili aldım, kabul ettim diyerekten yorumlara yazarsanız olumlu olan enerjilerin aktifleşmesini sağlarsınız. Olumsuz olarak gördüklerinizi iptal edebilirsiniz. Ee, bunu da belirtmek istiyorum. Onun arkasından arkadaşlar bir de e, ben aylık olaraktan da e, aylık burçlarla ilgili melek kartlarıyla ilgili yorum yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi melek kartlarımız da bunlar. Aylık olaraktan şu anda e, bunu da kanalıma girerekten bakabilirsiniz. Her ay hangi burca melek kartlarımız hangi mesajı vermiş diyerekten böyle e, kartlar çekiyorum. Hatta şu anda içimden geldi. Şunu yapmak istiyorum. Şu anda kovalara mesaja niyet ediyorum. Yükselen burcu kova, ay burcu kova olanlara niyet ediyorum arkadaşlar. Bakalım şu anda melek kartlarımızın e, kova burçlarına mesajı neymiş? Bu on bir Ekim ile yirmi bir Ekim tarihleri arasında kova burçlarına hangi mesajı veriyor melek kartlarımız diyorum. Evet, şu anda bu, bu his geldi ve bunu gerçekleştiriyorum arkadaşlar sizin için. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size bir kısmını ve bir kart çekiyorum. Bakın özgürlük kartı geldi. Gördünüz mü ne diyor? Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunuzu fark et. Melekleriniz bunun için çalışıyor. Ben size biraz önce ne dedim arkadaşlar fincan falında? Özgürlüğünüze çok düşkünsünüz. Kısıtlamaya kısıtlılık yaşıyorsunuz. Aşmanız gerekiyor kendinizi. Evet, şu anda da diyor ki size e, melek kartları şu anki on bir Ekim ile yirmi bir Ekim tarihleri arasında özgür olun. Ruhunuzu özgür bırakın. Zihninizi yormayın. Zihninizi yoran insanları hayatınızdan çıkarın ya da uzaklaştırın. Bir süre zihniniz normalleşmesi için e, uzaklaşmanız gerekiyor. Yolculuklar yapın. Yapmak istediğiniz yolculuklarınız vardı. Bunları kapatmıştınız. Kafanızın, zihninizin içinden geziyordunuz. Hani evet ben bunu yapacağım ama şimdi dursun. Hayır, kendimi iyi hissetmiyorum modundasınız. Zihniniz yorgun olduğu için, karışık olduğu için gezmek istemiyorsunuz. Çıkın dışarı arkadaşlar. Gezin. Gezmek istediğiniz, yapmak istediğiniz bir arkadaşınıza gidin, kısa bir tur yapın, yürüyüş yapın. E, değişik değişik e, her gün kendinizi dışarı çıkartın.
Dışarı çıkıp iş hayatındaysanız, işiniz bitti, evinize geldiniz, akşamını ya da e, belli bir saatten sonrası kendinize yarım saatlik bir zaman ayırıp dışarı çıkın. Farklı bir alanda yürüyüş yapabilirsiniz. Farklı bir şeyler uygulayabilirsiniz. Yani bu da sizin özgürlüğünüz demektir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da size katkı olsun diyorum. Evet, olumlu olanları sevgili aldım, kabul ettim diye yazın. Arkadaşlar hepinizin niyetlerinizin, dileklerinizin gerçekleşmesine niyet ediyorum diyorum. Ben de sizlere sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın.